Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 28. haftada konuk olduğu Alanya Kestel Spor'a 2-0 mağlup oldu.
Orduspor 1967 3. Lig 1. Grubun 28. haftasında konuk oldu. Armoni Alanya Kestel Spor'a 2-0 yenildi.
Hazar. Hazar nefis bir çalım Hazar'dan. Topu da oyun alanına tuttu Hazar. Cemal'in baskısı, Hazar ceza alanına girdi, içeri çevirdi. Bir şut ve top ağlarda. Ozan Karabacak atıyor. Ev sahibi ekip 1-0 öne geçiyor. Şükrü Kaan. Kaan. Ufuk tek top. Yusuf. Alp'in baskısı. Kaan bırakmıştı. Şimdi Bulutan'la etkili geliyor yine ev sahibi ekip Bulutan. Bulutan karşı karşıya. Bulutan! 2 dakikada 2 gol Alanya'da.
Fatsa Belediyespor 28. haftada konuk ettiği Silivri Spor'a 4-1 yenildi.
Mavi Siyah Sarılar Fatsa İlçe Stadyumunda İstanbul ekibini ağırladı. Karşılaşmanın 21. dakikasında Silivri Spor Bahadır Bilen'le 1-0 öne geçti. Mücadelenin ilk yarısı konuk ekibin 1-0 üstünlüğüyle tamamlandı. Silivri Spor'dan Arda Yumurtacı 60. dakikada farkı 2'ye çıkardı. 64. dakikada Fatsa Belediyespor'dan Muhammed Öztürk penaltıdan farkı 1'e düşürdü. İstanbul ekibi 72. dakikada Salih Adalı ve 90+4. dakikada Mustafa Aydın'la gol bularak maçı 4-1 kazandı. Fatsa Belediyespor Silivri Spor'a 4-1 yenilerek playoff yarışında yer aldı.
3. Lig 1. Grup ekibi 52 Orduspor 28. haftayı maç yapmadan geçirdi.
3. Lig 1. grupta mücadele eden 52 Orduspor 28. haftayı maç yapmadan bay olarak geçirdi. Mor Beyazlar bu hafta hanesine puan yazdıramadı. Temsilcimiz 3. Lig 1. grupta oynadığı 26 maçta 13 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. Mor Beyazlar normal sezonun son iki maçına çıkacak. 52 Orduspor evinde Küçükçekmece Sinopspor'la, deplasmanda Artvin Hopaspor'la oynayarak normal sezonu tamamlayacak.
Temsilcimiz 3. Lig 1. Grubun 29. haftasında 21 Nisan Pazar 15'te Yeni Ordu Stadyumunda Küçükçekmece Sinopspor'u konuk edecek.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.